Herkese merhaba arkadaşlar dizdi Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yal Çapkın dizisinden Ferit ve Seyran Çilesi'nin özel görüntülerinden diz oyuncularının özel paylaşımlarından set olan kamera eğlenceli fotoğraflarından paylaşımlarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp tutmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve